Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz. Bravi Bravi. Şimdi ne yapacaktık lan? Bu karakterle kasmaya devam. Biraz sesini açayım oyunun. Oyunun hiç sesi yoktu değil mi? Kapattıydık en son. Neyse boş ver. Lan! Lan! Öleceğim. Senin ağzına sıçtım oğlum. Barley benden nasibini alır. İbne! Hep önümü kesiyor. Ben öldüm. Beni hiç kimse... Aha. Barley al. Barley al. Ben de o zaman Max'i alırım. Meydir. Biz Max'i. Ya bu ne ya? Ne kadar saçma öldüm ya. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şimdi ben videoya müzik koysam bu şey yapıyor mu? Adını sen getir. Telif yer miyim? Onu da sorayım dedim. Pek kasamayacağız bu video. Bu video arkadaşlar tam 20 dakika boyunca sadece full kasacağız. 20 dakika. Çok. Yarım saate en yakın dakikalardan biri 20 dakika. Bir tane korsanımız var. Korsan bana ihtiyacım olanı verdi. Kaçar yiğit. Topuk. Topuk. Tamam şimdi bak. Oradan birisi gelir. Buraya mermiyi atmayacak. Korkar o. Erkek çıktı. Neye bak niye? Lan oynayamıyorum. Oynayamıyorum. Elimin ayarı gitti ya. Sıfır. Neyse 20 dakikada ben 4000 olmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hedef o. Ama hedefim dediğim gibi gerçekleştirmem neredeyse imkansız. Çünkü 500 kasmalıyım. Yani 50 tane oynayıp hepsinden birinci olmalıyım. Onun da imkanı olmadığı için. 250 falan kasarım diye düşünüyorum. Bu beni alır. Ben nerede alırım dediysem hep orada ölüyorum. Ah, öldüm. Ya bu ne ya? Brawl Stars oynayamıyorum demektir bunun adı. Neyse. Moral bozmak hiç yok. No moral bozmak. Sakin ol. Sakin olursam her zaman iyi olur. Şuraya girer. Oradan alayınıza patlatırım ama Aim'imiz var. Aim'si Aim'si diyorsunuz. Ha, Aim'si de öldüremezsem zaten ben oynamayayım bu oyunu. Tatlı kız Aim's. Tatlı kız Ames Ames tatlı kız Ames Ames tatlı kız. As. Uçak. Uçar, yiğit uçar. Şimdi oradan bir kişi geliyor. Tamam, ben onu kim al? Çok seviyorum böyle bomboş şeyleri almayı. Yendiğimin kanıtlamam için daha çok lazım. Derken hadi. O da az değil. Hop. Brrr. Brr brr brr. Ben digundi. Güzel. İyi yükseliyoruz. Bayağı yükseldik ya. Bir de arkadaşlar her zaman böyle sonlara ya da başlarda söylüyorum. Like ve abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Şimdi oradan şu biraz buklasın, şunları al. Bunları alıyormuş. Aa, internet gitti. İnternet! İnternet sal beni. Ya bu ne ya? Şurada internet çekiyor. Şurada çekmeme ihtimali olur mu ya? Ne güzel şurada oturarak video oyun oynuyordum. Bakalım en son ne kadar kasacağız. Şu an 10 dakika olduysa. Aa, 5 dakika olmuş. Rahat bittim. Lan çeksene. Ta dibine mi gireyim? Nereye gireyim? Olmadı bir de oyundan atsaydı. Hop, kaç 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 kaç. Topuk. Topuk topuk. Ey! Var ya mükemmel ya. Dur bir sakin olalım. Bir insin oyun. Şöyle koş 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 koş.
Hı? Düzeldi gibi. Düzeldi. Şu karaktere de gıcık oluyorum nedense ya. 3100. Dur lan seni öldüreceğim. Lan internet, Allah'ını seversen beni rahat bırak. Lan sen neyse, seninle sonra hesaplaşırım ben. Şu an mallarla muhatap olamam. O beni öldürür lan. Şimdi şuradan. Ah, korktum lan. Tüh. Lan yuh yuh. Oynayamıyorum. Ben oynamayı bırakmalıyım bence. Oynamayı bırakan diyenler like ve abone olsun. Çekilişte eğer ki çekiliş yapma iznim varsa çekilişte bu hesabı hepinize, yani birinize verebilirim. Çünkü yok. Hayır, oynuyorum aslında ama karakter baya dibine girmeli yani şeyin. Öldüreceğim karakterin. Ben de tam giremiyorum böyle dibine. Ne kaldı bu işin muhatabı. Uzakçı olsa aslında iyi oynarım da. Şimdi şu uzakçı beni öldürür o, ben ne yapayım? Ben dipçiyim. Oo, kasışa gel. Dur o zaman şuradan hemen şunu. Bir bile beni öldürüyorsa ben bu oyunu bırakmalıyım bence. Lan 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 öleceğim. Bekleyelim biraz. Şuraya girelim. Oradan şuraya. Anasının nikahı. Kaç aldım? İyi aldım mı? 5 aldım. 10 dakika oldu. Eminim ben bunu. Hiç bakmak bile istemiyor artık canım. 100 kasarsak bu video 100.000 like gelsin. Eğer 100 kasarsam. Hayalde 100 binler, hayatta 2.
Bir de arkadaşlar bu serinin devamını etmek istiyor. Yani devam etmemi istiyorsanız bu videoya 10 like gelirse kesinlikle devam ederim. Ya da 5. 5 de olur. Benim için pek fark etmiyor tabii ikisinin arası. Şimdi bu beni öldürmeye çalışacak. Şimdi hangisinin daha çok canı azalacak? Geri zekalı. Öl artık. Ya yuh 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 yuh. Ben bu karakterle oynayamıyorum. Ben buradan bunu anlayabilirim. Bunu 15 yapayım. Şükür edip şeye vereceğim. Bırakacağım bu karakteri. 15 yapmamı bekliyorum. 15 yapamazsın diyenler de yoruma yazsın. Tıkış, tıkış. Bir sağa bir sola. Bir sağa bir sola. Dadam dadam dam Piper var. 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 Piper gelince headshot'ı atınca sonra herkes kalıyor. Lay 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 lay. Şimdi Max oradaysa. Max oradaysa ben buradaysam. Bu oyunun birincisi benim. Beni yenecek biri var yoktur yani. Hadi öldü öl. Bayağı uğraştırıyorlar ya. Max Max. 3000 canım var. Aha 7000 oldu. Korkudan altına sıçıyor zaten Max. Gel gel. Biraz kovalamak lazım. Hemen şöyle üstüne. Evet. Yani bu böyle olur yani. Bunun anlamı kasmak lazım. Hadi. Bitir. Bitir. Bitmedi. Bir de arkadaşlar ben boksa yazılmayı düşünüyorum.
Yazılmamı isteyenler alta yorum bıraksın. Yani nasıl? Aa, tik. Tik çok gıcıksın ya. Aa, tik sıkıştı. Tik sıkıştı. Tik sıkıştı. Tik sıkıştı. Tik sıkıştı. Aa, ikisini de ben almışım. <laughs> Oğlum biz adamın kralıyız. Sizin gibi adamın ötleği değiliz. Senin önüne atlamaya çalışsam şu vuruyor. Bunun için hiçbir şey yapmadan şunları bir toplama vakti geldi. Hop yapacağım. Prrrt edeceğim. Pri pri pri. Tik de yardım etti. Allah'ın tiki. Şimdi ne yapayım? Aşağılara gideyim biraz da. Aşağılarda. Aha, Piper mı? Oy iyi. Tamam. Haklı. Adam iyi oynuyor. Adam zıpladı kodu. Bunu hiç düşünmemiştim mesela. Yani bunu düşünseydim zaten onu öldürürdüm büyük ihtimal. Şimdi oradan aşağı, oradan yukarı, oradan freaky. Aa, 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 neler oluyor, neler oluyor, neler oluyor, neler oluyor. Bu karakteri sevmeyenler bu videoyu beğeni atsın. Sevenler dislike atsın. Bak bu kadar şey diyorum. Bok gibi karakter. Vurdukça azalması ne ya? Bence vurdukça çoğalsa daha iyi olur. En azından karakterin şeyinden almam ki ben. Vuruşundan alırım. Yani mesela bak 2000 vurdu. Hiçbir şey yapamadım mesela. Mesela. Ne diyeyim ben? Da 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 dam da da dam dam da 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 dam dam da dam da dam da da dam. Ananı satayım, nasıl vuruyor lan oradan? Tamam. Tamam. Ben de buradan Leon'u çakmalıyım. Ha, Leon basacak, buraya gelecek değil mi lan? Basmadı ya lan. Basmasını bekleyeceğim o zaman. Leon görünüyor Leon. Leon! Oh no! Oh no! Lan diğer üçüncüyü bul. Üçüncü, ikinci ol bari. Ben yani beni zar zor öldürürsünüz. Beni kolay öldüren burada biri yok. Bitti. Leon bitti. Leon'un ölüm tarihi bugün salı, çarşamba, perşembe, cuma. Oğlum ölümsüz müsün oğlum? Bir git ya. Leon'u öldürene 500 dolar desem herkes burada Leon'u indirir. Aa, bitti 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 bitti. Yakınlaşacaksın. Sinsi sinsi. Buradan bir çıktım, buna bir koyacağım. İpneye bak ipneye. Hı? Leon <laughs> geri zekalı. O daralıyor. Gülüm. Tamam öyle işte.
Geri zekalı. Ne direndi la? Bak Leon olsaydı ona bırakabilirdim ama. Artık 2 vs 1. Nerede lan o yine? Kimmiş? Oğlum saklanarak adam mı olunur? Saklanmayan adamdır benim gibi mesela. Bunu 300 yapmaya daha var. Kaç dakika olmuş lan? 15. Maşallah. Yine iyi oynuyoruz da. Bugün cuma, yarın cumartesi. Arkadaşlar bu video cumartesi günü yayınlanacak. Yani hiçbir karışıklık olmasın diye. Heh, öldük. Bu kadar kolaydı beni öldürmek. Tamam hadi. Çok uzadı. Hadi. Bir de arkadaşlar montaj yapmayı, yani montajlamayı da artık yani bayağı üst kademelere taşımayı düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz bu şey hakkında? Derken yeni karakterlerden bir tanesi daha şu anda benden birlikte VS atıyor gibiydi. Bu beni öldürür mesela. Ben bunu biliyordum. Ya ben niye böyle bir karakterle oynuyorum ya? Bu çok düştü şimdi. Çok mu düştü lan? Yok 2 düşüyormuş. Daha fazla düşmemiş. Bunu toplarak biz. Boynum ağrıyor ya. Şimdi so v, sa v, s v, g v. Anladım. İlk önce her zaman arkadaşlar birli değil ikiliye gideceksiniz. Çünkü ikililer iki tane verir, tek vermez. Mantıklı olan da ikili. Tamam şimdi 4 oldum, herkesin ağzına vurun. Tamam. 5 olayım da bir. Hadi. Woo! Ölüyorum. El Primo ne oldu? El Primo götü bokuna karıştı. Wii, bak benimki de uçuyor. O kim? Buku mu? Buku gel. Yenersen sana 50 lira.
Biliyorum ben senin yapacağını, onun için kaçıyorum. Poco'nun tek şansı ultisi. Şu anda arkadaşlar yok. Ben ultiyi bekleyeceğim. Ultimate'den öldürmek çok hoşuma gidiyor. Tüü, Poco Poco. Bu oyun burada biter. Güzel bastık ama. Böyle en az bir 50-60 kasmışızdır. Ah, ne oldu Mertcan?
Ne oynuyorsun?
Devam ediyoruz işte.
Evet tamam.
Hey, hey dostum. Here the king king. Kaç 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 kaç. Ondan Dynamike biraz oynaşsın. O zamana kadar şunu alır yukarı çıkarım. Bir Ames'in daha leşini buraya sermeye geliyor derken Ames yakınlaştırmıyor ki. Tamam ben alırım onu. Bu benim. Lan lan lan. Oha. Ames ölecek. Birinci bu adam. Eminim ben buna. Çok mu düşüyorum ya? Çok düşüyormuş gibi hissediyorum her zaman. Her zaman. Evet. Dina, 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 ni, ni, na, ni. Dini, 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 dini. Geliyorum dostum. Benim dostum Mike, herkese kayayık. İkili. İkili, ikili, ikili gel bana ikili gülüm. Geri zekalı Max. Max'in bu huylarını hiç sevmem. Max oynayanlara da şu anda söylüyorum. Geri zekalı mısınız? O hızda birisini sizin öldürmeyeceğini. Ölüyorum. Tamam. Ama öldüreceğim. O adama grizim var. Öldürürüm ben onu. Aha. O kim lan? Mortis. Mortis artı bilmem bilmem bir şey. Ames. Ames'i öldüreyim de var bir şeyler kazanayım. Ames öl artık. Öl lütfen. Uğraştırmayın beni. Beni uğraştıran son kişi olun. Hadi öl. Hadi. Yürü. Vay be. Ne dayandın. Oğlum sen kaçsın lan? Ha gördüm.
Hey mal. Bunun o yan vuruş çok kötü ya. Bence duvarın arkasından geçiş olmalı. İmdat! İmdat diyormuşum, ne komik. <clears throat> Ses gidiyor. Ses ses. Ses 1 2 1 2 3 1 2. Sen bana aha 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 yapıyorum ben sana. Şuradan gidiyoruz hemen yardırıyoruz. Hey göte bak. Kaçışa bak. Bak bak şimdi izle. Oğlum öldün işte, öldün. Var ya iyi öldürdüm. O da beni öldürüyordu. Ucunda kaldı. Kazanan her zamanki gibi ben. Kaç dakika olmuş lan? 20. Herkes lan beynim karıştı. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da bırakmayı unutmayın. Lan.